Yaşıyor abi abi hareket ediyor. Hareket ediyor. Bak, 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 abi yaşıyor bak, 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 yaşıyor, bak, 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 yaşıyor vallahi yaşıyor. Hareket ediyor abi git git git. Tut, tut abi, tut. Abi, gidin git gidin. Aç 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 kapıyı. Abi hareket ediyor abi. Aha, yaşıyor abi yaşıyor. Burası Numune Mahallesi İskender. Çok büyüdüğüm yerler benim. Bak yerler bir olmuş. Abi. Anne kucaklamış çocuğunu o şekilde gözümüz o şekilde kadının eline ayıramadık böyle bebeklerinde almak için o kadar mı yani psikolojik yok ya çok acı Allah kimseye göstermiyor Depremden canımızı kurtardık ve gönüllü olarak yardım ettik enkaz altındaki cesetlere. Yaralıları kurtarmaya çalıştık. Ee, kendi arabamızdan iki tane ceset çıkarttık, arabamıza koyduk, hastaneye getirdik. Tabii o, o an mahşer, her taraf yaralı, ceset. Dok Doktorlar baktı cesetleri morga götürebilirsiniz dedi. Biz morka getirdik iki arkadaş. Duygulandım biraz. Biraz değil, tam duygulandık da. Şey olarak bir görüntü alayım dedim sadece. O esnada görüntü alırken yıkama taşının üzerindeki bebekleri fark ettim. Onlar çekmeye yönelirken 10-15 tane bebeğin içinde üstü örtülmüş, sadece elleri dışarıda. Parmağının oynadığını hissettim çocuğun. Nasıl? Parmağını sadece oynatıyordu. Sadece şekilde. bu şekilde oynatıyordu. O esnada yüzünü açtım. Ağzından köpük çıkıyordu. Ölmemişti. Kucağıma aldım. Yaşıyor diye. Acele götürdüm. Bortla çıkarttım. Acilin doktoruna teslim ettim çocuğa doktorlarımız yardım etti. Hemen müdahale etti. oksijen falan verince çocuğun karnı onanmaya başladı. Kendine geldi. oksijen verildi. Çocuk kendine geldi. Ondan sonra acil şey yaptı ama ailesinin de öldüğünü duydum. Hepsi borkun içindeymiş. O çocuk sadece benim duyduğum kadarıyla. Bunu yaşadık. En duygulandıran, en üzen şey bu olay beni. O çocuğun vefatı. Tabii Allah kimseye yaşatmasın. Türkiye Büyük millet kız çocuğuydu. Hı hı. Çok şükür. Ondan sonra ben sordum, yaşıyor dediler ama tekrar geldiniz aslında. geldim tekrar sordum ama kayıt alınmadığı isim olmadığından dolayı nereye gitti, kime gitti, Adana'ya mı gitti, Ankara'ya mı gitti? Sordunuz, sordu. Buradaki acil doktorlarına. Ondan sonra haber alamadım ama çok uğraştım, bulamadım. Herhalde.